Merhabalar, ben Elbize Nasılsınız? Umarım iyisiniz. yeni ve yepyeni bir video ile sizlerle yeni videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olup yorum yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Yakışıklı oyuncu Şükrü Özyıldız'ın yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.